beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü'nde Cemal Reşit Rey konser salonunda konser verdiniz.
Hı hı. Evet.
Şimdi sıradaki konser tarihleri belirlenen varsa onları sizden heyecanla almak isterim. Anneme babamı kapıp geleceğim çünkü.
<chuckles> Ah, ne kadar mutlu olurum.
Evet.
Eee E, tabii ki.
Ve tabii evlatları.
Önümüzdeki hafta, eee, ben üniversitelerde, eee, başlıyorum, eee, klasik, eee, mü-, müzik konser serilerine. Eee, ilk konserimiz, eee, Işık Üniversitesi Şile Kampüsü'nde olacak. Ama ondan sonra yine güzel bir konser salonunda çok sevdiğim ama ilk defa çalacak olduğum Süreyya Operası'nda.
Hı hı. <gasps>
Evet, eee, öyle öyle devam edecek. Yani, eee, aslında bir tane repertuar yok. Hani birkaç repertuar. Emm, işte nereye hangisi uyuyorsa, kim neyi istediyse. Yani çok çalışınca zaten her şey yapılabiliyor. <chuckles>
Şimdi o kadar kıymetli bir geçmiş var ki acısıyla tatlısıyla elbette.
Teşekkür ederim. Sö- söze mi değineceksiniz Goethe?
Evet, şimdi önce söze değineceğim.
<chuckles>
Çünkü siz gerçekten bizim için çok kıymetlisiniz. Duygu da sizi böyle anlata anlata bitiremedi e, editörüm.
Teşekkür ederim.
Ve dedi ki ilk kez bir şey yaptım Ceyda dedi. Mehveş Hanım'a sordum ne istersiniz motto olarak. Çünkü siz sağ olun demişsiniz ki biz, ben programı izliyorum, çok seviyorum.
Evet. Çok.
Bütün mottolarınıza bayılıyorum programın başında. Tabii biz böyle bizi sahip çıkan, seven bir konuğu ağırlayınca seyircimizde olan Duygu da haklı olarak demiş ki cümlenizi siz belirleyin.
Ay çok, evet, çok teşekkür ederim. Yani ben Goethe'ciyim. Ben, e, <chuckles> Goethe'ci.
Evet, biz de program olarak kendisini çok sık anıyoruz.
Evet, yani o, o kadar güzel sözler var ki şimdi aslında her söz belki kendi dilinde güzel. Yani şu demin, e, söylediğimiz neydi? E, acıların üstesinden.
Üstesinden gelinen acıların anısı zevktir.
E, şimdi, e, hatırlamaya çalışayım. Die Erinnerung überstandener Schmerzen ist Vergnügen. Yani bunu Almanca'da söylediğiniz zaman hakikaten galiba biraz daha anlam yükleniyor. Evet, öyle bir şey var.
Ha, tam Türkçesi bu değil gibi.
Yani hani evet.
Atlattığınız gibi bir şey mi tam Türkçesini ama?
Yani şimdi, e, bu, e, motto benim, e, çok genç yaşımda, e, notalarımdan birine yazdığım bir şey. E, o zamanlar işte babamın, e, kaybı var, e, hayatta beni bir sürü bekleyen sorumluluklar var, e, bilinmeyenler var.
Hmm.
Yani bilinmeyenlere yola çıkılıyor ama, e, zaten, e, hani gene gibi Goethe lafı, e, yaşamak kendi kendine adam etmektir.
Evet.
Yani, e, hani ona göre yaşamak lazım, doğru bir şeyler yapmak için yaşamak lazım, her gün bir şey öğrenmek lazım gibi aslında anne babadan da gelen, e, e, bunlar, e, dayatmalar demeyeceğim ama öneriler, çok güzel öneriler. İşte Allah çalışanın yanındadır deniyordu hep küçükken. Kızıma söylüyorum şimdi mesela aynı şeyi.
Yani acaba aynı efekti alıyor mu? Çünkü hakikaten bir şeye çok emek verirseniz, eee, yani başarı ve güzellikler de size ona göre daha kucak açıyor.
Evet. Kesinlikle.
Değil mi? Bir tek bir şeyi bilmiyordum yalnız. Eee, ha bu şey, eee, acıların üstesinden, eee, gelmek, eee, zevktir meselesi. Eee, şöyle, yani, eee, atlattığınız, eee, olumsuz, eee, şeyler, eee, size hayatta daha güç verebiliyorsa o zaman bir sonraki olumsuzluk aslında olumsuzluk olmuyor. Sadece tecrübeden kaynaklanan yeni bir, emm, yeni bir, işte, yeni bir yol oluyor gibi.
Çok kıymetli bir çocukluk var ardınızda. Tabii acılı bir son var babayla. Sevgili Çetin Emeç'i de buradan rahmetle analım. E, atlatılabilir bir şey değil elbette. Bir evlat içinde, bir ülke içinde e, bir terör saldırısı sonucu kaybettik Çetin Emeç'i.
Evet.
Çok kıymetli bir isimdi. E, nasıl bir çocukluk zihninizdeki Çetin Bey'i kaybettiğiniz güne kadar?
Eee, sev sevgi dolu bir çocukluk, eee, çok büyük sorumluluklar yüklenen bir çocuk <chuckles> kendim. Eee, ama, eee, her şeyi yine de, eee, sevgiyle, eee, halletmiş, eee, bir çocuk. Eee, ama biraz da şey, yani baş kaldırmayan, eee, her şeyi, işte, eee, anne babanın söylediği her şeyi uyumlu olarak yapan, onun oralar çok güzel yani.
Siz çok böyle şeyden çıkmaz mıydınız? Sınır ihlaliniz yok muydu? Anne baba ne derse öyle miydi?
Aynen, aynen.
Ha.
Yani şöyle bir şey oldu. Imm, mesela, aaa, işte, Avusturya Lisesi'ne devam ediyorum burada konservatuvara giderken. Avusturya Lisesi çok ağır bir okul. Lise bire geldim. İşte, hem konservatuvar tam zamanlı, emm, çalışmam lazım. Nasıl? Yetişmiyor, zaman yetişmiyor bir şekilde. Ödevler çok ağır. Babamdan randevu aldım. Almak gerekiyordu çünkü çok yoğundu.
Randevu aldınız.
Yani seninle bir konuşmak istiyorum ama hakikaten, yani uygun bir zamanında diye.
Konuşabilir miyiz?
Emm, ve dedim ki ben bir yıl, eee, konservatuvarı dondurabilir miyim? Yani bu nasıl? Sınava girmeyeceksin, aynı sınıfta ka- duruyor olacaksın. Bir sene sonra gireceksin.
Sınıfı tekrar edeceksin.
Eee, şöyle bir düşündü. Acaba dedim, hani, bana karşı bir öneriyle mi gelecek ya da şey. O zaman dedi benim kızım olmazsın dedi.
Efendim?
Yani bu kadar katı, bu kadar. Ha, katı bir insan değildi ama o tokat orada bana gerekiyordu. Çünkü ben çok yaşadım arkadaşlarımdan, yakın çevremden. Yani böyle bir şeye ara verince sonra o ara uzuyor.
Aynı şey kızınız size söylese siz aynı cevabı verir misiniz?
Hayır veremem. Onun için, eee, ne diyeyim bilemiyorum. Yani veremem. Yani f- farklı yapılar ama bu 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 çeşit bir eğitim, bu çeşit bir yol göstermek bana iyi geldi.
Ha, iyi geldi.
İyi geldi. Yani ben devam ettim.
Ben çok büyük arızalar çıkartabilirdim.
<chuckles> Hayır, iyi geldi çünkü ondan sonra o kadar z- Öyleyim belki, hâlâ öyleyim aslında ufak şeylerin dışında hâlâ öyleyim.
Siz mülayimmişsiniz. Evet. Evet.
Eee, ama şunu öğren-, ö-, öğrenmem gerekti hayatta. Eee, özellikle yalnız kalınca. Şimdi çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Çok güzel. Ne için çalışıyorsunuz? Başarı. E, bir potansiyel var. İşte başarı, e, çalışınca da başarıya gider sanıyorsunuz. Sonra bir takım şeyler olmuyor. İstediğin gibi olmuyor. İnsan ilişkilerin istediğin gibi olmuyor falan. Sonra böyle bir, e, güzel bir kitap okudum, e, bir gün. E, o kitapta şöyle diyordu. Diyordu ki yani potansiyel, zaten insanın kendi potansiyeli var. E, artı, e, çalışma, o da çok güzel veya emek. Ama eks-, eksi rahatsız edici faktörler olması lazım ki başarıya gidilebilsin. Benim o rahatsız edici faktörler, işte bunlar ne bileyim insan ilişkileri olabilir, gündüz hayatımda yaptığım, gündelik hayatımda yaptığım zaman yönetimle ilgili hatalar olur, çalışma sistemimde hatalar olabilir. Bunlar demek ki rahatsız edici faktörlermiş.
Hmm.
Onları hayatımdan çıkartmayı öğrendim. Öyle olunca o zaman biraz daha kendi kendimle mutlu olmaya başladım.
Nerede bunlar, bu kırılmalar, bu kararlar, bu vazgeçişler ya da eklemeler, çıkartmalar kaç yaşında başladı tam?
Yani, yani sorguluyorsunuz ya insan. Yani babamdan sonra başladı. Çünkü babamdan sonra sorumluluklarım arttı.
Hmm. Kaç yaşındaydınız?
yirmi altı yaşındaydım.
Oo.
Evet ve şey, hep onu söylüyorum, yani böyle ani kayıplar, vedasız ölümler en kötü olanlar.
Vefat ettiği gün görüşmüş müydünüz?
Hayır, ben Londra'da yaşıyordum o zaman.
Oo.
Hemen tabii insan şeye, e, başlıyorsunuz düşünmeye, hani en son ne zaman görüşmüştük, en sonki görüşmemizde neler konuşmuştuk falan gibi.
Hatırladınız mı?
Hatırladım çünkü o, yani hala daha belki onunla mı yaşıyorum ben acaba? E, çok enteresan bir şey hakikaten. E, Londra'dayım ve, e, sanıyorum yirmi dört saat önce telefonda konuştuk. On, onun ölümünden sonra İstanbul Festivali'nde büyük bir konserim var. O zaman e-mail falan filan yok. İşte ben ona fax çekiyorum. O da oradan festival, e, programını gönderiyor falan.
Hı hı.
Bana böyle şey iletişim aracılığı yapıyor. Ee, ve o gün konuştuğumuzda dedi ki söyle bakalım bugün kaç saat çalıştın? Öyle sorardı.
Hı.
Ondan sonra ben de utandım söylemeye yine öyle sekiz saat on saat rakamlar vermeye. Dedim ki sana layık olmak için çalışıyorum zaten dedim. Ondan sonra aa benim aslan kızım, kuvvetli kızım. İşte benim kuvvetli kızım demesi beni hayatta her zaman kuvvetli kıldı.
Hı.
Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
O bir şey, hani bir tohum atıyorsunuz bazen kalıyor, e, ve büyüyor.
Tabii.
Dolayısıyla, e, çok, e, çok önemli bir, e, sorumluluğum var hayatta diye düşündüm. E, ben babamın memnun, e, olacağı bir birey olmalıyım her açıdan. Eşimi seçerken bile <chuckles> diye düşündüm.
O kadar mı?
Evet, öyle düşündüm ve o yüzden de doğru eşi seçtim diye düşünüyorum. <chuckles>
Eşinizle birlikteyken babanız hayatta mıydı?
Hayır, değildi.
Görmedi eşinizi.
Maalesef, maalesef.
Görseydi sever miydi?
Çok severdi. Çok severdi. Evet. Yani çok benzeştikleri noktalar var ve, em, Bana çok destek olan birisi ama, eee, yani, eee, çok prensip sahibiydi babam da, eşim de öyle. O kadar, eee, dürüst insanların prensipleri de kuvvetli oluyor. Hiç ödün vermiyorlar prensiplerinden.
Peki burada sadece takıldığım şey şu oluyor. Çok güçlü bir figür sevgili Çetin Emeç.
Evet.
Siz de çok hani bağlı ve sınır ihlali yapmayan bir evlat.
Hı hı.
Burada hani tekrar yaşasaydım o yaşları ve o baba kız ilişkisine dönseydim, şu konuda da babaya üstüme gelme ben bunu böyle yapmak istemiyorum deyip onu ikna edip onu öyle yapmazdım onu mutlu etmek için dediğiniz şeyler oldu mu? Hiç düşündünüz mü bunu?
Diyemezdim. Yani, mesela ev- evlilik konusunda bile bana, eee, bir kere demişti ki yurt dışında yaşıyorum, işte, arkadaşlarım var, eee, iii, yani, çok buraya gelemiyorum falan. Eee, böyle düşündü herhâlde genç bir hanım olarak bunun flörtü vardır belki bir şey falan ama hakikaten hiç öyle şeylere vaktim bile yoktu. Eee, bana şey demişti, yani, elbette genç bir hanımsın, flörtün olacak, belki evlenmeyi düşüneceksin, evlenebilirsin de ama bence boşanırsın, ikinci kocanı da ben seçerim. <chuckles> Böyle bir şey. Yani o kadar <chuckles> Ya, inanıyordum.
Ne cevap veriyordunuz mesela bunu söylediğinde?
Yani ben seçersem yanlış seçerim. Onun için <chuckles> hani bırakayım o seçsin gibi.
Bu da bir tohumdur çünkü yani.
Vallahi öyle.
Şimdi atılan bir tohumsa bu da bir tohumdur.
Ama öyle ben ben anne babamın sözünü çok severek dinledim her zaman ve çok takdir ettim ki ben benimle bu kadar ilgilendiler ve hep yol gösterdiler. Şimdi bile, şimdi bile yani ben bir konser provasına gidince çok istiyorum ki annem o salonda olsun. Genelde benim çaldıklarımı zaten çalmış oluyor kendisi de ve ona göre bana işte akustiği söylesin veya bazen şey diyor, hayır ben bu programı hiç beğenmedim, daha kısalt eserleri falan bir şey mutlaka bir, bir eleştirecek nokta buluyor.
Tabii.
Bazen, eee, güzel oluyor, bazen eyvah ne yapacağım diyorum falan. Yani o açıdan, eee, hakikaten, eee, şanslıydım diyorum.